Ramazan ayında program nasıl olacak? Öncelikle şunu vurgulayayım. Ramazan bir yatış ayı değildir. Ramazan bir kalkış ayıdır. Ramazan'da bir ay boyunca herkes ortalama 150 saat ders çalışsın. Çünkü saat 13'ten sonra artık kahvaltı da yapmıyorsun ya, midede böyle artık bazı şeyler, biyolojik etkiler görülecek. Evet sevgili dostlar, tekrar yeni bir konuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ben çok sık video atmıyorum. Özellikle lüzumlu konular gördüğüm zaman o konuyla ilgili video çekiyorum. Şimdi de lüzumlu gördüğüm bir durum var. Ramazan ayına giriyoruz. Ramazan ayında program nasıl olacak? Birçok şeyimiz değişecek. Psikolojimiz, biyolojimiz, ruh halimiz değişecek. Yatış kalkış saatlerimiz değişecek. Dolayısıyla çalışma sistemimiz bundan ister istemez etkilenecek. Ramazan'da oruç tutan tutmayan bir kitle var. Tutmayan arkadaşlar sistemlerine aynen devam edecekler. Fakat oruç tutanlar nasıl bir değişikliğe gidecek? Bana bu konuda gelen yüzlerce soruya cevaben bu videoyu çekeyim. Efendim öncelikle şunu vurgulayayım. Ramazan bir yatış ayı değildir. Ramazan bir kalkış ayıdır. Bizim milletimizin adeta alameti farikası olmuş. Ramazan geliyor ya ben orucum, efendim aç kalıyorum zaten dinlenmeye ihtiyacım var. Yatmayı kendine bir hak olarak görüyor. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Ramazan'da yatmak değil kalkmanız gereken bir ay. Neden mi? Çünkü Ramazan bir ay sonra 15 Mayıs'tan itibaren kendini bir anda boşluğa düşmüş bulursun. Şayet Ramazan'ı yatarak geçirirsen, bir kez daha söylüyorum, hemen ertesinde bayram 15 Mayıs'ta ulan sınava az kaldı diyeceksin. Bir anda bir bocalayacaksın, strese gireceksin, kendini bir boşlukta hissedeceksin. Bu boşlukta hissetmemen için Ramazan ayını çok iyi değerlendirmemiz gerekir. Bizler birçoğumuz kendimizin genelde avukatı oluyoruz. Ama hocam yorgunum, ama hocam açım, ama hocam kafama girmiyor. Bırak onu. Kendinin avukatı değil, kendinin savcısı olmayı öğreneceksin. Ben senden çok şey istemiyorum zaten. Şunu söylüyorum, not al. Ramazan'da bir ay boyunca herkes ortalama 150 saat ders çalışsın. İster bununla ilgili kronometre tutun, ister günlük çalıştığınız saatleri bir yere not edin. Ama 150 saat ortalamanın altına kimse düşmesin. Hocam şöyle böyle, o zaman 100 saat. 100 saatin altına düşüyorsan kendine yazık ediyorsun. Yani günlük 3,5 saate tekabül ediyor. Kimse toplamda 100 saatlik çalışmanın altına düşmesin. İcabında bunları bir kenara yaz. Seni motive eder. Ne yaptığını gördükçe ulan bayağı yol kat etmişim, bari şu ana kadar kat ettiğim yolları boşuna harcamayayım, devam ettireyim düşüncesiyle bence çalıştığın saatleri günlük olarak yazarsan bu seni motive edecektir. 200 saat çalışan tam bir bordo bereli olur. Ramazan'da toplamda 200 saatin altına düşmeyenleri ben gerçekten bordo bereli derim. Buyurun, rütbeler ortada, hangisine talipseniz onu yapın derim. Ama hocam 7 saati nereden bulacağız da çalışacağız? Buyurun nereden bulacağımızı beraber bir hesap yapalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir kere Ramazan'da oruç tutan arkadaşlar ikiye ayrılıyor. 1. Gececiler, 2. Gündüzcüler. Gececiler ne yapıyorlar? Gece ders çalışıp gündüz yatıyorlar. Gündüzün belli bir saatine kadar.
Gündüzcüler de akşam 12'de yatıyorlar ki ben 12'de yatmalarını isteyeceğim. Gündüz sabah saat 9'da kalkıp saat 17'ye kadar bir çalışma sergileyeceksiniz. Bakınız önce gündüzcü arkadaşları söylüyorum. İftar saat kaçta oluyor? Tabi illere göre yerel saat farkından dolayı farklılık arz etmekle beraber Türkiye nüfusunun büyük bir kısmını ben 19.45-20 diyorum. Yani saat 20'de iftar diyorum. Bir kere iftarınızı yaptıktan sonra saat 20-21.30'a kadar pek bir şey çalışamazsınız. 21.30, 1,5 saatte doyarsınız herhalde, değil mi? İftarı yaptıktan sonra da hemen ders çalışmaya başlayamazsın. Bunun kahvesi, çayı vesairesi, kendini şımartma faslı var biraz. 21.30'da başlayın ama ya. En geç 22'de dersin başına oturman lazım. Gündüzcü tayfaya söylüyorum. 22'de dersin başına oturursan 24'e kadar minimum 1,5 saatlik bir çalışma sergilersin. Şayet 21.30'da oturursan 2 saatlik çalışma isteyeceğim senden. Bence iyi de gider. Ondan sonra kafayı koy yat, yani sahurunu yap yat. Saat 09'da masa başında olacaksın. Saat 09'da masa başında olmak için saat 0.59'da kalkmayacaksın. Tabii ki kaçta kalkacaksın? Saat 08.15'te en geç kalkman gerekiyor. Yüzünü yıka, bir kendine gel. Gece sahur yapmışsın, hala bir mayışıklık var üstünde. Masa başına geçince adam akıllı ders çalışman lazım. Bakın sizlerin en büyük probleminiz ne biliyor musunuz? En büyük probleminizi söyleyeceğim. Çok heyecanlı bir an. En büyük probleminiz derinlemesine ders çalışmıyorsunuz. Konsantreli ders çalışmıyorsunuz. Yahu konsantrasyon öyle bir güçtür ki konsantrasyon gücünü bir noktada toplayan insanlar bir başka odadaki sandalyeyi devirebiliyor. Ama senin konsantrasyonun çok dağınık. Kafada 40 tane tilki geziyor. Bunlardan arındırman lazım. Zihnini sadeleştirmen lazım. Masanın üstünü sadeleştirmen lazım ve ders çalışma zamanını biraz daha küçültmen lazım. Hocam neyi kastediyorsun? Pomodoro'yu kastediyorum. Yani bu artık bilimsel bir gerçek, bilimsel bir realite, bilimsel realitelere karşı gelinmez arkadaşlar. 25 dakikadan sonra insanın dikkatinin dağıldığı öngörülüyor. Şimdi sen her 25 dakikada bir ara versen o 25 dakikayı dolu dolu derinlemesine geçirmiş olursun. Ama hocam benim bir sistemim var, ben 1,5 saat çalışmadan, 1,5 İskender yer gibi 1,5 saat çalışmadan masadan kalkmıyorum diyen de bozma kardeşim, tamam sistemini bozma. Ama ben sana bilimsel olanı da tavsiye ediyorum. Saat 9'da masa başına oturdun mu? Oturdun. Saat 13'e kadar, 13'e kadar bakın 4 saat adam akıllı konu çalışacaksınız. Neden? Çünkü saat 13'ten sonra artık kahvaltıda yapmıyorsun ya, midede böyle artık bazı şeyler, biyolojik etkiler görülecek. Aklın oraya gidecek, huysuzlanacaksın, huzursuzlanacaksın, konuya konsantre olamayacaksın. Hemen o saatten sonra ne yapıyorsun? Soru çözümüne geçiyorsun, deneme çözümüne geçebilirsin. Deneme Gece de yapabilirsiniz. Onun gece saati de olabilir. Fakat o aralıkta da yapabilirsiniz. Fakat en verimli saatleri özellikle eksiği olan arkadaşlar 9 ile 13 arasını konu çalışarak geçirsin. Hocam benim eksiğim yok. Konuları bitirdim. O zaman 9 ile 13 arasını kesinlikle deneme yapıyorsunuz. Deneme ve analiz yapıyorsunuz. Güne her zaman ne yaparsan yap mutlaka 20 paragraf sorusuyla başla. Hemen konu çalışmaya atlama. Güne bir 20 paragraf sorusuyla başla. Ya da bir branş denemesiyle de başlayabilirsin. Ya branş denemesi çok fazla zaman almaz. 9 ile 9.30 arasında bunu bitirdin diyelim. Ondan sonra ders çalışmaya başla. 13'e kadar bunu devam ettir. 13'ten 17'ye kadar da fasılalarla birlikte ara vererek soru çözebilirsin. 17'den sonra çok bir şey yapmanı istemiyorum. Çünkü artık iftar saati yaklaşıyor. Beyni de çok yormaya gerek yok. Zaman yeterli. Siz zamanı etkin kullanmıyorsunuz. Probleminiz bu. Ama hocam ben kendimi iyi hissediyorum. O zaman 18.30'a kadar devam et. Yani o saatlerden sonra soru çöz demek istiyorum. İftarını yaptın. Allah kabul etsin. Ondan sonra 20-21.30'da tekrar arkadaşlar geçiyorsun masa başına. Soru çözümü yapman daha doğru olur. Çünkü o midede çok fazla bir şeyler yedin. Bir hazımsızlık var. Konuya konsantre olamazsın. Soru çözümü yapabilirsin. Yatmadan önce de muhakkak tekrarını yapıyorsun. Bu gündüzcü tayfa. Gelelim gececi tayfaya. Gececi arkadaşlar ben şunu tavsiye ediyorum. Bu arada ben de gündüzcüyüm. Yani 24'te yiyip yatmayı tercih ediyorum. Gececi arkadaşlar gece 2'ye kadar çalışacaklar. Gece 2 ile 4 arasında sahurlarını yapacaklar. 04'te yatabilirler, 03'te yatabilirler ama 2'ye kadar bence çalışılması gerekiyor. Nasıl olacak? Yine 21.30'da başlıyorsunuz. 21.30'dan 24'e kadar soru çözün. 24'ten 02'ye kadar uykunuz yoksa zaten gececiyseniz buna alışkınsınız. Bence konu çalışın. Çünkü sessiz bir an, gerçekten o sessiz anları çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Alan dersi çalışabilirsin. 02 sahurunu yapmadan önce de bir yarım saatte o günün tekrarını yap. Peki kaçta kalkacağız? Arkadaşlar 03'te 04'te yatıyorsanız 11'den önce kalkmayın. Bak ayakta görmeyeyim sizi. En az 7 saat uyumanız lazım. Gerçekçi olalım. Vücut neticede bu enerjiye ihtiyacı var, dinlenmeye ihtiyacı var. 04'te yatıyorsan 11'den önce kalkma kardeşim. Hadi 10'da kalk, 6 saat olsun. Ama 11.30'da masa başına muhakkak geç. 11.30'dan 17'ye kadar kaç saat ders çalışırsın? En az 4 saat ders çalışırsın. Peki geceliğin kaç saat çalışmıştın? 21.30-22 diyelim. 22'den gece 2'ye kadar kaç saat yapıyor? 4. 4 de gündüz ne yapıyor? 8. Bakın 8 saat zaten sizden istediğimiz ne ki? En kötü ihtimalle 7 saati çok iyi çalışırsınız. Evet, 8 saat çalışmak gördüğünüz gibi mümkün. Zamanı da son derece güzel planlayacaksın, programlayacaksın.
Eksiklerinizi ben özellikle Ramazan başlamadan önce tespit etmenizi istiyorum. Her konu çalıştıkça, her soru çözdükçe eksik olduğunuz konunun üstüne çentik atacaksınız. Neleri başardığınızı, neleri becerdiğinizi, neleri bitirdiğinizi görmeniz lazım arkadaşlar ki bu size enerji olsun. Enerji sadece motivasyonla olmaz. En güzel enerji, en güzel motivasyon elde ettiğiniz başarıları kendi gözünüzde görmektir. Dolayısıyla tekraren söylüyorum, Ramazan bir yatış ayı değil, Ramazan bir kalkış ayı olması lazım. Basit insanlar yatar, bahane arayan insanlar yatar ama sınava hedefi olan insan, gerek üniversite gerekse atanma hedefi olan insan bu ayı kesinlikle yatarak geçiremez. Evet, ilk hafta zorlanacaksınız çünkü vücut bir takım anormalliklere alışmak zorunda kalacak ama ondan sonra sistemi düzelteceksiniz ve düzeltmelisiniz. İlk haftadan sonra diyorum, Ramazan'ın güzel, verimli, bereketli geçmesini dileyerek hepinize yaşadığınız coğrafyalara selamlarımı gönderiyorum. Artı videoyu beğenmeyi, yorumlamayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı da ihmal etmeyin. Biliyorsunuz insan ailesiyle, ağaç dallarıyla gürdür. Bizler de sizlerle burada bir aile olduk diyerek herkese selamlarımı gönderiyorum.